Merhabalar, Nedir Bu Felsefe programına hoş geldiniz. Fark etmişsinizdir, o ünlü arka plandan farklı bir yerden sesleniyorum. Biraz daha rahat koltuklar tercih ettim. Bugünkü videomuzun konusu demeyeceğim. Çünkü bugünkü videomuzun bir konusu yok. Sadece ufak bir parantez açmak istedim. Çünkü en başta öğrencilerim olmak üzere yeni video bekliyorlar ve talep ediyorlar. Bunları bana söylüyorlar. Belki onlarla aynı fikirde olan dinleyiciler ve izleyiciler de vardır. Onları merakta bırakmak istemedim. Ufak bir mola olacak videolarda. Çünkü bir ay sonra kızımı kucağıma almayı bekliyorum. Bu süre zarfında bazen yer yer videoları aksattım. Yer yer hayatımda yaşadığım şeyleri paylaşmak istedim, kongre vesaire gibi. Ama hani olağan seyrinin biraz dışına çıkmış olabilirim video yüklerken. Bundan sonra da önümüzdeki birkaç ay yine olağan seyrinin dışında olabilir. Videolar aksayabilir, gelmeyebilir, biraz bekleyebilir. Dediğim gibi gündemim bir parça değişti. Ama bebeğimi birazcık büyüttükten sonra ben de kanala, içeriklere dönmek istiyorum, hevesle istiyorum. O yüzden sizlerden küçük bir mola rica edeceğim. Orada yine önerileriniz varsa açıklamalar kısmına yazabilirsiniz. Ben de o arada çalışırım ve biraz da kafam dağılır. Dolayısıyla bu süre zarfında kendinize çok iyi bakın. Yorum yazanlar beni çok mutlu ediyorlar. O yorumlara da en kısa sürede yanıt vereceğim. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.